Ah, ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu oğlum o yüzünle? Kıpkırmızı olmuş her yerin. Ne oldu, kızamık mı oldun? Demirciğim sen hala daha hazır değil misin? Okula gideceksin, hadi 5 dakika sonra servisin gelecek.
Baba daha hazırlanamadım. 5 dakika müsaade eder misin? Ya.
Tamam hadi çabuk ol ama elini çabuk tut. Servis gelecek, aşağıda beklemez yoksa. Hadi hemen hazırlan, okula gidiyorsun.
Ben okula gitmek istemiyorum. Nasıl yapacağım bunu? Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Buldum. Annemin rujuyla babamı kandırabilirim. Şimdi yatayım hemen. Hasta numarası yapayım.
Demir, hala hazır değil misin sen? Ah, ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu oğlum o yüzünle? Kıpkırmızı olmuş her yerin. Ne oldu, kızamık mı oldun? Dur bir bakayım ben sana hemen.
Bilmiyorum babacığım.
Dur hemen ateşini ölçeyim ben senin ya. Bakayım bir. 36,3 bu. Hatta 35,6 ateşin yok Demir. Ben o zaman hemen doktoru arayayım olmadı. Doktor gelsin sana bir iğne yapsın.
Hayır.
Neden?
Hayır.
Ya ama baksana yüzündeki kırmızılıklara bak.
Biliyorum ben.
Ne yap? Nasıl oldu bu?
Annemin rujuyla.
Bak kerata, bak kerata.
<laughs>
Bak kerata bizi kandırdın ha. İstiyorsan ben hemen doktoru çağırayım, yine de bir iğne yapsın sana.
Hayır.
Demircim hadi hemen hazırlan.
Tamam babacığım.
Aşağıda servis bekliyor artık, tamam mı? Hadi okula, doğru okula.
Tamam.
Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kalın çocuklar. Bay bay. Hoşça kalın.
Bay bay.
Game of Demir.